Evet arkadaşlar, ilk olarak telimizden altmış beş santim kesiyorum. Benim saksımın çapı on üç, uzun yüksekliği de on iki on üç santimetre yaklaşık. bir litrelik bir saksı bu. Şu ucunu bir kıvıralım. Pensenin şu tırtıklı yeriyle yaparsanız rahat olur. Şu şekilde. Ondan sonra şöyle yaklaşık beş altı santimden doksan derece büküyorum. Büktüm. Evet. <clears throat> Daha sonra da bunun yarısından yukarıya doğru tekrar büküyorum. Şu şekilde büktüm. Daha sonra şu parçaya azıcık eğim vereceğim. Kendime doğru bastırıyorum. Kavis verdim. Bu kavisi daha da e, saksının e, çapıyla, saksının çevresiyle orantılı olarak bu kavisi kendiniz değiştirebilirsiniz. Şöyle basit bir kavis. Bu kavis saksının şuradaki şu e, kısmına oturacak. Saksınız tabi böyle de olabilir. O zaman buraya dayanacak bir e, kavis yaratmalısınız. Ya da şu şekilde küçük bir e, kavis varsa buraya oturacak şekilde hazırlamalısınız. Daha sonra şu kısımdan saksının içine doğru bükeceğiz. Sizin bu mesafeniz ne kadarsa o kadar mesafeden içeriye doğru bükün. Benimki yaklaşık iki buçuk santim. Büktüm. Bu şekilde büktüm. Bu kısım saksının dışına oturacak. Evet, bu şekilde oturdu. İç, iç kısmı da böyle. Tel bu şekilde bir e, askı görevi de görüyor. Çubuğumuzun uzunluğu da böyle. Daha sonra telimizin, bitkilerin eğilen boyunun mesafesini işte göz kararı ayarlayıp telimizi büküyorum.
Şunu bir çıkaralım. Oldukça sağlam oluyor arkadaşlar. Yani şu şekilde büktüm. Evet. Ve daha sonra da şuradan itibaren de doksan derece yana yatırıyorum bu şekilde. Şimdi bu kavisi şuradan tutup yönünü ayarlıyorum. Böyle. Evet. Son olarak e, bu şekilde elde ettik. Saksımıza takıyoruz. üç parmak, yaklaşık altı santim. Son derece sağlam bir destek yaptık. Hani bu destekler sağa sola toprakta oynayabilir. Ancak bu e, hiçbir zaman oynamaz ve e, son derece sağlam. Hangisini yapmak isterseniz onu tercih edebilirsiniz.